Harley bir şeyler denedi. Çok iyi çektin. Ultiyi atamam ama. Atabilecek miyim? Güzel. Zeskin manyağı oldu. Penta. Tolga'dan bir penta geliyor. Ve rakip burada sur verdi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba. Ben Osman Şafak. Bugün sizlerle birlikte sıralı maçında Grock oynayacağım. Birazcık uğraştıktan sonra sonunda doğru düzgün bir Grock maçı çekebilirim umarım. Dün almayı başardım. <laughs> Normalde bir şekilde kalmıyordu. Rahat rahat aldığım zamanlarda bile kalmamaya başladı video çekmek isteyince. Ama dün de çok MS oldu. Tüm maçlarda neredeyse. O yüzden yani güzel videolar çıkmadı. Bugün yeniden deniyoruz. Bakalım. Karşı takımla bizim takımı kıyasladığımızda yani bilmiyorum hangi takım daha iyi kurulmuş. Belki bizimki bir tık daha iyidir. Ah be, çalamadım onu. Ama team fight'larda iki takım da iş görecek. Bayağı sağlam. Güzel bir maç çıkar diye umuyorum. 3 girdik. Yine Pirate ile Tolga ile beraber. Bakalım. Şimdi oyunun sesini biraz açayım. Çok duyamıyorum çünkü. Zaten kısık. Buralardan adam geliyor mu diye kontrol edeceğim. Yukarı gitmişler. O sırada haritaya bakamadım ben. Ortaya mı gidiyoruz? Yukarıda ilk kan aldılar. Bruno buradan aşağı mı inecek, yukarı mı çıkacak bilmiyorum. Allah Allah. Orta koridoru ittirmek istedi. Bruno minyonlara gitsin. Ben şu adamı rahatsız ederim. Adam zaten saldı ama bilmiyorum. Neden minyonlara gitmeye uğraşmadı hiç. Bir tane vursam şöyle. Güzel. Kalkanını aldık X-Borg'un. Şu an onu daha rahat kesebiliriz. Biraz daha buraya çek de buradan alalım kanka. Şöyle bir vursam. Ah. Ben girmeyi düşünüyordum ama adam hiç yeltenmeyince girmedim kule altına. Bakalım buralarda duruyor mudur? Şöyle bir bozayım base'ini. Daha geç gelsin buraya.
Bu tür agresiflikleri yapmak özellikle de tank oynarken önemli oluyor. Özellikle tank oynarken önemli oluyor. Özür diliyorum az önceki cümle bozukluğundan. Çünkü tanklarla rakibin ne kadar sinir ederseniz karşınızdaki rakip o kadar kötü oynamaya başlıyor bir süre sonra. Hani bu tank bana kafayı takmış diye düşünmeye başlıyor. Tabii gerçekten iyi oynayan oyuncular böyle düşünmez ama hani onlar bile bir süre sonra yenilebilir bu duygularını. Özellikle kendi takımında flamer falan varsa. Elinizden geldiğince karşıyı dürtmeyi deneyin o yüzden. Şurada o kili bizim Zesk rahat alır mıydı acaba ya? Ben yanlış mı oynadım bilmiyorum. <laughs> Ya onun o yolunu kapattım. 2 kill aldım ama yanlış yaptım herhalde ya. Düşmanlar hızlı ölsün istedim. Belki de o yüzden zarara da girebiliriz. Göreceğiz. Bruno alttan kuleyi açar. Ben şu mavi şeyi alayım. Çok etkili oluyor alta inerlerken, saldırırlarken. Bruno'ya hızlı gelmelerini istemem. Şöyle bir kalkanını almayı denesem. Yok. Şu an uğraşmaya gerek yok. Bruno başlamış kaplumbağaya, ben de onun yanına gideceğim. Şu X-Borg'u biraz kovaladım. Bakalım şu çalıya biri var mı? Yok. Rahat rahat alacaklardır diye düşünüyorum. Biri psikopat geliyor ve gidiyor. Hadi bakalım. Bayağı hızlı geçiyor oyun. Hiç durmadık şu ana kadar. Link yukarıda. Tek başına orada olması biraz tehlikeli. Hemen geliyoruz. Nişancıya doğru odaklandım. Ultiyi atamayacağım. Geri çıkmak için ultiyi atmam gerekir mi? Gerekmedi. Çok iyi. Bizim Franco'nun da yardımıyla. Şimdi X-Borg var burada, o sıkıntı. Ultisini attı ve bozuldu. Şöyle bir duvar atsam diyeceğim de adamlar buraya yaklaşmadı. Biraz kötü bir duvar oldu. Onu keseriz herhalde. Diğeri de ölür. Tamam. Ben base atayım hemen. Franco öldü ama sıkıntı değil. Hadi karşıdan 4 kişi aldık. Bir kişi verdik. O kişi de tank yani. Bayağı iyiyiz şu an. Karşıya baktığımda ilk iteme yine antik zırh çıkmak istiyorum. Bayağı güçlü bir tank itemi. Çıkmayı gerçekten de seviyorum. Erken safhalarda falan bayağı iyi oluyor.
Our turret has been destroyed.
Hem büyücülere karşı işe yaramış oluyor hem de nişancılara, savaşçılara. Özellikle gerçek hasar verenlere. Ben şöyle biraz geri çıkayım.
Düşman kayıp. Nereden çıkacaklar hiç bilmiyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Videonun kaydını açtım değil mi ben ya? İçime bir şüphe geldi. Umarım açmayı unutmamışımdır. Ultiyi atamıyorum. Şöyle atarsam işime yaramaz yine. Biraz daha üzerlerine gitmem lazım. Yine hasar yiyoruz. Şöyle atsam. Yine hasarı vurdum. Güzel. Bizimkiler o hasarı alırlar. Hemen bir videoyu kontrol edeceğim. Açmışım. İçim rahatladı. Böyle video çekerken çok kuşkulanıyorsunuz. İster istemez. Ya açmadıysam. Özellikle maç güzel geçiyorsa sizin için. Yani açmamışsanız çok acı verici olurdu. Şimdi bayağı iyi durumdayız. Para farkı da 5000. Gayet iyi. Ama yine de hata yaptığımız zaman karşı takım affetmez bence. Hata yapmamaya özen göstermemiz lazım. Şunu kesebilir miyim? Duvarla keseceğim. Ah, kesemedim. Şöyle öldüreceğim o zaman. Çok iyi. Arkadan da bizimkiler aldı herkesi. Çalamadım. Neyse. 5 kişiyi de öldürdük. Oyunu kazanacağız umarım ya. Bazen ne kadar önde olursanız olun yine de kaybedebiliyorsunuz. Yaşamışsınızdır çok fazla kez. Hani önde olmanın rehavetine kapılıp objektifleri tamamlamayıp kaybeden çok insan var. Onlardan biri olmak istemem şahsen. Maviyi aldık. Temiz. Jet. Karşının red'i. Red'de şu an adam. Daha red'inin canına var biraz daha. Tamam. Red'ini bozdurdum. Lingon'u keser diye düşünüyorum. Ben yine kule altına doğru geleyim. Ultiyi biraz kötü attım. Oraya atmamam gerekiyordu. Şurayı kapatayım. Kufra'ya zorlayabiliriz aslında. Ne map'i kardeşim, ses kastım oradan ya. Hemen geri çıkalım. Koş koş koş. Bana yetişemezsin. Bizim şey burada. Dikkat etmen lazım kendine. Zesk tank mank dinlemiyor yani, vuruyor biliyorsunuz.
Aslında güçlü. Şu aralar çok fazla kişi almıyor ama çok güçlü yani. Alınabilir rahatlıkla. Bir tane de büyü direnci çıkalım. Harley'in hasarını yine de en aza indirelim olabildiğince. Onun dışında bir şey yok şu anlık. Bekliyoruz. Adamlar pasif kalmak zorunda. Biz doğru anı bekleyip saldıracağız. Şöyle girsek sıkıntı çıkmıyorlar. Harley bir şeyler denedi. Çok iyi çektin. Ultiyi atamam ama. Atabilecek miyim? Güzel. Zeskin manyağı oldu. Penta. Tolga'dan bir penta geliyor. Ve rakip burada sur verdi. Güzel oyundu. Tolga arkadaşımız da güzel bir penta attı orada. Bence güzel video oldu. Geçenkinde, yani geçen çektiklerimde unutmuşum, doğru düzgün göstermemişim. Savunma yüzdelerini falan bir göstereyim önce. Bekliyoruz. Bilgiye basalım. %23 savunmuşuz, %14 hasar vermişiz. Sadece tank kasarak. İyiymiş. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Oynayışımda veya işte konuşmamda bulduğunuz hatalar varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin ki ben kendimi rahatça geliştirebileyim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.